Efendim selamun aleyküm. Bugün 5 Şubat 2024 günlerden pazartesi. Yorumlu yorum günündesiniz. Pazartesi, çarşamba, cuma bu saatlerde biz yorumlu yorum günündeyiz. Efendim bizi şu anda Öncü Radyo ve Radyo Kent'ten ortak yayında dinliyorsunuz. Ben Sadullah Ünsal. Efendim cuma günü akşamı yorumlu yorumda Spor Sokak'taki bir rezaleti anlattık. Yani işin esprisi şu, Spor Sokağın bitiminde bir çadır kurulmuş. Yani bu da Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na destek olsun diye kurulmuş. Murat Postoğlu, Sayın Faruk Özlü'nün önceden şoförüydü. Şimdi AKSF Yönetim Kurulu Başkanı oldu. Niyet güzel mi? Güzel. Düzce amatör ligine, amatör futbolculara destek olmak için bir güzel bir niyet. Bunu kabul ediyoruz. Ama hani hayat niyetle nasip arasında yaşanırmış ya. Ama nasibe baktığınız zaman adam gelmiş caddeyi komple kapatmış. Belene kampının çadırları gibi. Eskiden bir Belene kampı vardı Bulgaristan'da. O çadırlar gibi böyle koyun ağılı gibi kapatmış caddeyi. Caddeden çıkanlar karşıya geçecekse diğer o çadırın içinden geçmeden yürümesi mümkün değil. Murat Postoğlu, sen yıllardır Faruk Özlü'nün yanındasın. Bu kadar abesle iştigal bir hali nasıl tam seçim döneminde olmasa bile bu kadar abesle iştigal bir organizasyonu nasıl teklif ettin? Nasıl yaptın? Nasıl hayata geçirdin? Hani görmemişin uşağı olmuş hesabı var ya, bu irade verilmiş maalesef burada esnafın da gelen de giden de buraya gelen de zarar etti, esnaf da zarar etti. Efendim buradaki siyaset de zarar etti. Ucube bir şey olmuş. Yani netice itibariyle bu olayın bir boyutu bu. İkinci boyutu. Mustafa Kayıkçı, Esnaf Odası Başkanı. Bana dedi haksızlık ettin dedi. Yazdı, evet. Niye haksızlık ettim? Ben bilmiyordum dedi. Öyle mi? Öyle. Peki ben bunun mücadelesini verdim. Bu çadırın kalkması için ama sen beni burada sorumlu yaptın dedi. Sen sorumlusun zaten. Saçına, başına genç görünmek için niye bir böyle dertlisin? Boyalarla, parfümlerle, fink finkle geçecek olduğun zamanını Düzce'nin esnafının, Düzce'nin insanının derdiyle geçir. Senin orada haberin yokmuş. Çadır kurulurken neredeydin Kayıkçı?
İşi hikaye, herkes bir makam mevki ama herkes inneke Hamedün Mecid derler ya eskiler, inneke Hamedün Mecid'in peşinde. Tamam da yani makam, mevki, yetki, kıldı, tüydü, bilmem neydi. Burada bir Murat Postoğlu'nun bu cahil cüheyla bir organizasyonu ve bu cahil cüheyla organizasyonu görmeyen, bilmeyen, efendim fark etmeyen ve esnafın derdinden bir haber olan, gençleşme adına saçını başını orasını burasını şekilden şekile sokan Mustafa Kayıkçı'dır. Bunun izahı yok. Çadırlar kurulurken neredeydin kardeşim? Yoktun. Oraya gelen esnaf da zarar etti. Düzceli de zarar etti. Böyle bir hani böyle bir ya bir izahı bile yok. Cahil cüheyla bir iş ya. Yani Faruk Özlü'ye, belediye başkanına hizmet eden Murat Postoğlu ile ona destek veren Mustafa Kayıkçı bu cehaletinin bedelini işte Faruk Özlü'nün bu işten çok da bir sorumlu olduğuna da inanmıyorum. Çünkü önüne alternatif konuluyor. İşte spor kulüpleri deniyor, o diyor, bu diyor. O da bir çözüm üretelim diye buna panayırcılıkla spor işi olmuyor işte. Panayır kurmayın kardeşim Düzce'nin ortasına. Olmuyor. Hani sana diyor, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim der ya büyükler. Hani Şeyh Edebali'nin güzel bir sözü var. Ananı atanı say, bereket büyüklerledir der. Burada gece gündüz 7/24 mülaki olduğun esnafa, insana karşı duyarsızlık olup da o saçını başını boyatmak, lay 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 lolon peşinde koşmak. Ben de bunu bilmiyordum. Haksızlık ediliyorsun bana diyor. Kime yazdın? Hasan Gündem'e yazdın. Hasan Gündem de işte görüştüğümüz belediye başkanı da bu akşam itibariyle efendim son satışlarını yapacaklar. Yarın bu çadırlar kalkacak. Niye koydunuz? Ya bir asayişte bir öngörü vardır. Yani asayiş olaylarını önleme gibi bir madde vardır. Niye önleyemediniz? Düzce'de ticaret oluyorsa, esnaf oluyorsa bundan Mustafa Kayıkçı'nın neden haberi yok? Bu panayırlar veya bu ticarethane kullanılabilir. Ama şehrin belirli bölgelerinde, şehrin tam ana arterinin içine bu konulabilir mi? Haberin yok. Ama hangi saç boyasıyla hangi parfümün ne zaman çıktığını biliyorsun Kayıkçı. Bunu biliyorsun. Yaşımını başına almışsın. Niye genç görünmeye çalışıyor? O saçlar başlar boyanıyor. Ben onu da anlamış değilim yani. Ona gösterdiğin ihtimamı esnafın sesine göster. Memlekette ne oluyor ne bitiyor bilmen lazım.
Dün akşam bir bilgi geçti elimize. AK Parti'nin <clears throat> ilçelerdeki adaylarıyla ilgili son bir toplantıdan sonra Ankara Genel Merkez'den bize bilgi geçti. Detayları bugün öncü rtv.com, Öncü Radyo haberlerinde ve Manşet Gazetesi'nde görebilirsiniz. Şimdi 3 boyutlu, hani suyun bir 3 boyutlu, suyun bir gaz katı ve sıvı hali var ya, 3 boyutlu orta alternatif koymuşlar. Benim dikkatimi çeken bir şey var. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3 her ilçeden isim yazmışlar. Ama ikinci sıradakiler aslında işin olabilecek boyutunu gösteriyor. Gelelim listeye. Osman Cumhur, Ali Uzun, Esvet Sarıoğlu. Akçakoca'da bunu göndermişler. Genel merkezdeki üst kurula, üst kurul karar verecek. Yığılca, Cihan Marango, Selami Savaş ve Muzaffer Yiğit. Cumayeri, Recep Tuna ve Musa Birdal. İki tane. Gölyaka, Fazlı Koç, Yakup Demircan. Fazlı Koç nereden çıktı? Ben aday olmayacağım diyordu, öyle diyordu, böyle diyordu. Bu nereden çıktı? Bunu anlamak mümkün değil. Kaynaşlı, Hüseyin Aydın, Erol Bayraktar, Ahmet Türkmen. Üçünden de kamuoyunda bir etkileşim var zaten. Gümüşova, Özgür Ören, Kenan Söbetçi. Milliyetçi Hareket Partisi'nde belediye meclis üyesi, Muharrem Tozan'ın yakın dostu. Kimin kümesinde yemlenip kimin kümesinde yumurtladığı belli olmayan bir model. Ve üçüncü sırada Ahmet Azap var, eski belediye başkanı Gümüşova'da. Anlaşılan Muharrem Tozan çok güzel bir oyun kurmuş. Çilimli en çok konuştuğu Faruk Özlü'nün memleketi, doğduğu, büyüdüğü yer Topçular. Çilimli'de Yılmaz Yıldız. Yani Yılmaz Yıldız dediğiniz adam Muhsin Yavuz'la çocukluğundan beri arkadaş, 15 yıldan beri de beraberler ve ona bir irade verilmiş başkan yardımcısı sıfatıyla buraya gelen, giden, talebe olan, derdi olana derman ol diye Muhsin Yavuz buna bir irade vermiş. Çok da güzel yapılmış. O iradeyi Muhsin vermese bu Yılmaz Yıldız sıfır. Yani önüne bir koyabilecek bir adam değil. Ha, çok güzel bir memur olur. Çok güzel itaat eder. Orada eğer bu aday yapılırsa orada organize sanayi bölgelerinde ve oradaki oluşacak olan bütün imkan ve içtihatlarda onu oraya kim getirmeye çalışıyorsa ona iyi biat eder. O konuda ikinci adam veya birinci adam önemli. Çilimli'yi yönetebilir mi? Yönetemez mi? Onu bilmiyoruz. Ama mutlak itaat eder. Orada bundan sonraki organize sanayi bölgesinde yapılacak olan girişimlerde sahibine biat eder. Yılmaz Yıldız'la Muhsin'i koymuşlar ve orada da bilmiyoruz artık. Hani Beyköy.
Hasan Çam, Osman Kılıç diyor. Beyköy'de de Osman Kılıç hakikaten insanların gönlüne hitap eden bir başkan. Boğaziçi İbrahim Ercan ve Erhan Alemdar. Hani çarşamba günü bekliyoruz bunların net açıklamasını. Ama ve lakin burada bir hassasiyet var. Bu hassasiyet şu. Düzce'de ve Türkiye'de yeniden refahı kimse tutamaz. Düzce'de ne olur bilmiyorum ama Türkiye genelinde yeniden refahı kimse tutamaz. Şimdi mevcut belediye başkanları toplumda %50, %42, %62 neyse anketlerde ön plana çıkıyorlar. Ama ve lakin birileri bir hesaplar. Bunda hissi var, nefsi var, menfaati var, efendim vicdani var. Tabii vicdani değerleri var bu irade sahiplerinin. İnsani değerleri var. Evet, efendim. Bir de cüzdani değerleri var, işkembe var. Buna göre efendime söyleyeyim, bir yaklaşım varsa efendim Çilimli'de AK Parti seçimi kaybederse Faruk Özlü'nün Düzce'de seçim kazanmasının bir anlamı yok. Çünkü Faruk Özlü'nün memleketi. Kimden kazanacaksanız orada. Beyköy'de keza öyle, Boğaziçi'nde keza öyle. Ve Akçakoca bir muammaya dönüşmüştü. Kısmen düzelmiş. Ve bu adayların isimlerinin bu kadar tartışılması ve uzaması, hani bir gelinin başını bağlayamama, bu işi bağlayamama süreci her gün birilerine, AK Parti'ye zarar veriyor. Ha, bunu ben görüyorum, söylüyorum. Bunlar görmüyorlar mı? Yani görüyorlardır mutlaka ama his ve nefis, hissiyat ve nefsiyat öyle kolay aşılmıyor. Hırs. His, nefis ve hırs var bu işlerde. Netice itibariyle olayı şuradan bağlayalım. Çok güzel bir söz. Bir daha onunla bitirmek istiyorum. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim der büyükler. Büyükler çok güzel söyler. İnşallah bu isimler efendim bölgemize, ilçemize, memleketimize hayırlara vesile olsun. Çarşamba günü akşamı belki adayların tek tek isimlerini konuşacağız. Çarşamba günü akşamı saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.